Sanırım öğrenmemiz gereken yeni bilgiler var.
Artık bazı meseleleri seninle de paylaşmanın zamanı geldi. Ama önce şu uranyum meselesini halledelim.
Başkanım, açıkçası hemen harekete geçeceklerini düşünmüyorum. Ama uranyumun ülkede olduğunu biliyoruz.
O yüzden stratejik noktalarda güvenliği artıracağımızı biliyorlar. Biraz bekleyeceklerdir.
Şu anda tüm ülkede aktif olarak araştırmaya başladık bile başkanım.
Açıkçası ben hala Korkut'tan umutluyum.
Bize bir şeyler anlatmak istediği kesin. Parfüm şişesi parmak izi incelemesi için laboratuvara gitti.
O konuda size de bir açıklama borçluyum. Neslihan bir kısmına vakıf ama şu kadarını özetleyeyim. Korkut'u İstanbul'un yeraltı dünyasını kullanarak kraliçeye yakın bir yere yerleştirdim.
Korkut bunca zamandır aktif görevdeydi yani.
Evet, yakınlarıyla olan ilişkisini sıfırladık.
Güvenlik açısından.
Hı hı.
Aynen öyle. Korkut uzun zamandır farklı bir yoldan kraliçeye ulaşmaya çalışıyordu.
Daha önce birçok kez bunu başardı. Hatta neredeyse yüzünü de görecekti. Ama sonradan başarılı olamadı. Korkut'un şu anda elindeki en güçlü koz kraliçenin kokusu.
Onun da ne olduğunu bugün öğrendik.
Benim öğrenmem gereken şey neydi başkanım?
Korkut bizim kurum için uzun yıllardır hizmet veriyor. En değer verdiğimiz elemanlardan biri. Siz birbirinize çok benziyorsunuz.
Hangi konuda?
O da senin gibi fevri. O da senin kadar cesur. O da senin gibi kendi kararlarını kendi alıyor. Yaptığı hataların arkasında duruyor. Onun da gözü pek. O da vatan sevdalısı.
Ama sanki söylemek istediğiniz şeyler bunlar değil başkanım.
Ejder'i kıstırdığın gün, kum deposunda seni vuran Korkut'tu.
Biz hiç çakallara yol vermedik çok şükür.
Ama senin de anlayacağın gibi öldürmek ya da yaralamak maksadıyla yapmadı bunu.
Evet.
Bir profesyonel olduğunu anlamıştım.
O atış seninle ilk merhabalaşmasıydı. Böyle olmasını o da istemezdi tabii.
Şartların gerektirdiği gibi davrandı. Doğru olanı yaptı, evet.
Tam olarak değil. Babanı öldürenin Ejder olduğunu anladığın gece, o adamın evini bastığında, Ejder'i senin elinden kaçıran da oydu. Ona o emri ben verdim. Çünkü Ejder bizim için kraliçeye açılan kapı. Hala öyle.
Peki.
Altay, bunlar senin için sorun mu?
Değil başkanım. Herkes ne gerekiyorsa onu yapmış.
Aferin. Güzel. Belli ki yakında Kurtbey ve Fırtına omuz omuza mücadele edecek.